Şenol Güneş'in oyun felsefesi hücum futboluna dayanır ve takımlarının sahaya galibiyet hedefiyle çıkmasını amaçlar. Oyun planı, rakibe göre değil, kendi belirlediği stratejiye göre şekillenir. Hücumda hızlı ve dikine oyun ön plandadır, bu sayede daha fazla gol pozisyonu yaratılmasını hedefler. Ayrıca Güneş, oyuncularına özgüven aşılayarak, rakipten çekinmeden mücadele etmelerini teşvik eder. Beşiktaş'taki döneminde hücum hattında oyuncularını farklı rollerle kullanmış, oyuncuların adaptasyon yeteneklerini geliştirmiştir. Örneğin, bazı maçlarda Cenk Tosun'u farklı bir rolde oynatarak onun daha verimli olmasını sağlamıştır. Güneş'in taktik anlayışı yalnızca hücuma değil, takım içi rekabete de dayanır. Oyuncuların form durumlarına göre değerlendirme yaparak, kimseye garanti forma vermemesiyle bilinir. Performansa dayalı sistem benimseyerek, oyuncuların sürekli en iyi seviyede olmalarını hedefler.